Bir ara amcam beni aldı. Nenemin yanından kaçtım bir sabah şafak vakti. Amcam, amcamlar şey yapıyorlar o zaman, yapı yapıyorlardı. Ev falan yapıyorlardı yani inşaat işleriyle uğraşıyorlardı. Ee, Muhittin amcamın yanına kaçtım. Onlar da işini bitirmiş gidiyorlardı. Ben de aldı yanına götürdü Adana'ya. Tabii. Beni terzi dükkana verdi. Terzi çıraklığı yaptım. Ondan sonra sanat öğrenecek tabii ki.
Çocuk sanat öğrenecek şimdi.
Tabii o caddede gidip gelirken, o eve gidip gelirken bir, bir üç tekerlek bisiklet gördüm vitrinde. Ve hayatımın sonuna kadar da herhalde o bisikleti unutmayacağım ben. Hep gider gelir o bisiklete bakardım ben. Ama alamazdım.
Çok uzak bir hedef.
Çok uzakta, evet. Yani bazı şeyler oluyor. Mesela topum olmadı benim. Hiçbir top, top sahibi olamadım. Bisiklet sahibi olamadım ben.
Bunlar hep içinizde oldu mu Ferdi abi? Yani
Top aldım patladı. O aldığım gün patladı. Bisiklet aldım, bisikleti hırsız çaldı. Anladım ki ya bunlar bana olmuyor, bunlar olmuyor bana.
bunlar haram.
<laughs> Yani çocukluktan beri olmuyor. Yani top da oynayamadım çocukken, bisiklet de bilmiyorum.
Sonra çiftlik günleri başlıyor.
Çiftlik günleri. E, rahmetli eniştem benim, e, Dudu teyzemin kocası e, Mustafa Usta. O ustaydı. E, tamirciydi. İlk yaya ayrılışımda e, yaylada, yaylaya gider gelirdik biz Tekir Yaylası'na. Rahmetli dayım, teyzelerim. Anne tarafım benim Yörüktür. Yörük oldukları için. Gülek taraflı, yani Gülek köyünden. Ee, biraz Kasım Gülek, işte Gülek Boğazı falan sanıyorum oradan öyle söylerlerdi hep. Akrabalık olduklarını falan. İlk orada e, ayrıldım. Aldı götürdü beni enişte. Çiftliğe götürdü. Ondan sonra. Önceleri ilk işte yani yaz günü oradan e, Toroslar'da oturuyorduk.
Orada gurbete mi çıkıyorsunuz?
Tekir Yaylası'nda. Orada çalışmaya başladım orada yani. Orada aldı beni çiftliğe götürdü. E, e, yok tamirhaneye götürdü. Tamirhanede çalışmaya başladım. Tamirhaneden sonra çiftliğe götürdü beni. Çiftlikte çalışmaya başladım. Zaten çiftliğe gidince çok fazla şey yapmadan bana traktör verdiler. Çünkü tamircilikten geliyorduk. Karşıya kadar hastanenin karşısında e, tamirhanesi vardı rahmetlinin. Orada çok elim çabuktu e, şeye, motorlara karşı çok şeydi. Böyle
Hala anlar mısınız?
çok yani anlarım yani motorun sesinden anlarım yani ne demek istediğini. <laughs> Dilinden anlarım.
Çiftlik günleri başladı.
Çiftlik günleri başladı.
Siz traktör kullanıyorsunuz orada.
Sonra işte traktör kullandım. Çiftlik günlerinde traktör kullandım. Tamirhanede çalıştım. Traktör kullandım. Efendime söyleyeyim. Sanıyorum sağ on bir yaşlarında falan e, övey babam ve annem ve kardeşlerimle birlikte Siberya'ya gittik. Övey babam Siberekliydi rahmetli. O da geniş bir sülalesi olan bir insandı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.